Sual. Herkesin ahlakı değişebilir mi? Değişirse bunun için neler yapılmalıdır? Cevap. Bütün ilim adamları, çocuklarına ilim ve edep vermiş ve terbiyenin fayda sağladığı her zaman görülmüştür. O halde, ahlakın değiştiği güneş gibi meydandadır. Şu kadar var ki, bazı huylar pek yerleşmiş, ruhun hassası gibi olmuştur. Böyle huyları değiştirmek, yok etmek pek müşkül olur. Böyle ahlak, en çok cahil, kötü kimselerde bulunur. Bunu değiştirmek için, ağır riyazet ve çok mücahede lazımdır. Nefsin zararlı, kötü isteklerini yapmamak için çalışmaya riyazet denir. Nefsin istemediği faydalı, güzel şeyleri yapmaya mücahede denir. Cahiller, ahmaklar, huy değişmez diyerek, nefs ile mücahede ve riyazet etmiyorlar. Kötü huylarını temizlemiyorlar böyle kabul edip de, herkes kendi hevasına, arzusuna, bırakılırsa, kabahatli olanlara ceza verilmezse, insanlık kötülüğe gider. Bunun için Allahü Teala kullarına merhamet ederek onları terbiye etmek, iyi ve kötü huyları öğretmek için peygamberler aleyhisselam gönderdi. Bu muallimlerin en yükseği olarak Habibi olan Muhammed aleyhisselamı seçti. Onun dini ile önce göndermiş olduğu bütün dinleri değiştirdi onun dini, bütün dinlerin sonuncusu oldu. Böylece, iyiliklerin hepsi, terbiye usullerinin cümlesi, onun parlak dininde yer aldı. Aklı olanların, iyiyi kötüden tefrik edebilenlerin, bu dinden elde edilmiş olan ahlak kitaplarını okuyarak, öğrenerek ve işlerini buna göre tanzim ederek, dünyada ve ahirette rahata ve huzura, saadete, kurtuluşa kavuşması ve böylece aile ve cemiyet hayatının düzenine yardım etmiş olması lazımdır. İnsanın birinci vazifesi de budur. İslam Ahlakı kitabı Allahü Teâlâ'nın lütfu ile buna yardımcı bilgileri topladığı için herkesine ehemmiyet ile okuması, öğrenmesi lazımdır. İslam Ahlakı kitabı sayfa 127. Kaynak: www.dinimizislam.com